Hepinize merhabalar. Yağmur Mutfakta serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Tüm malzemelerimi hazırladım. Yani inşallah. Bu tarifi ben de bir 20-30 kere görmüş olabilirsiniz. Sürekli yaptığım bir kurabiyem var. Onu yapıyoruz. Her zamanki gibi yine göz kararı yapacağım. Size tam gramajlı bir tarif vereceğim. Ama ben doğaçlama yapacağım. Ellerimi çok kısa hemen yıkayıp geliyorum. Biz bugün birazcık kalabalık olacağımız için fazla yapacağım. O yüzden ölçüler değişecek. Bir de yumurtanın şu zarımsı şey var ya, haşlanırken onu tutan mı ne? Onları almadan hiçbir tarifi yapamıyorum. İrite oluyorum çünkü. Gelmiyor, gelsene.
A few moments later.
<laughs> Gelsene.
2,000 years later.
Vallahi elimle alacağım. 10 kere yıkarım elimi ama olsun. Şimdi 3 yumurtamın üstüne keşke önce muzları ezseydim. Neyse, sıkıntı yok, bir şey yok. 3 tane koysam da olur ama çok muzlu olunca biliyorsunuz ki abim laf ediyor. Fazla tadının gelmesini sevmiyor. O yüzden 2 tane muz. Bu tarif o kadar benimsedim ve bütünleştik ki kendisiyle. Her şeyini göz kararı yapıyorum. Gittiğim yere göre gramajlarım değişiyor. Yaptığım kişilere göre değişiyor. Sporcu yapan birileriyle yiyeceksem bunu 2 ölçek protein tozu koyuyorum. Spor yapmayan birileriyle yiyeceksem, hani onlar için çok bu önemli değilse makro mikro hesapları, bir ölçek koyuyorum. Yani sadece tat vermesi için koyuyorum. Şimdi de abimlerle olduğum için bolca bir protein ihtiyacımız var. O yüzden tarifimiz birazcık değişecek. Ama ya bu tarifin tutmama ihtimali, kötü olma ihtimali dünya üzerinde yok. Bir yere giderken anneleriniz kek yapar ve kek hani misafirliğe gideceğini ya da misafir geleceğini anlayıp olmaz ya. Bunun öyle bir ihtimali yok. Çok büyük konuştum, kesin olmayacak. Şimdi muzlarımı parçaladım ama birazcık da iri iri bıraktım. Böyle içinde ara sıra tadı gelsin. Hani parçalı da olsun diye. Protein Ocean'ın artık Yamur koduyla da indirimli alabilirsiniz. İşbirliğidir. Bir dolu yemek kaşığı, hatta 2 dolu yemek kaşığı fıstık ezmesi koyacağım. Öncesinde güzelce bir karıştırıyoruz. Şık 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 yapıyoruz böyle. O kadar seviyorum ki şu fıstık ezmesinin tadını. Normalde benim evdekinin yarısını bitirmiştim ben. Daha 3 gün önce aldım. Tarif yapmaktan bana fıstık ezmesi dayanmıyor. Bunu da şimdi gelirken abime aldım. Abimin evinde de olsun diye. Ya bu muhtemelen 2 yemek kaşığı sayılır. Keşke tartsaydım. Neyse, özür dilerim. Fıstık ezmesi üzmez. Hijyen standartları gereği. Video çekmiyorsam bunu asla böyle yapmazdım. Yalan yok. Kaşıkta kalanın tamamını kendim yerdim. Ama bu kaşığı sonra kullanacağız geri.
Fıstık ezmesine bayılıyorum. Bunu bir tur daha karıştırıyoruz. Çok kolay tarif aslında. Niye insanlar yapamıyor anlamıyorum. Ben Instagram'da tarif verirken malzemeleri yazıyorum. Ya malzemeleri ekstrem bir şey yapmıyorum. Karıştırıyorum. Fırınlıyorum. Dereceyi de yazıyorum. İlla ki bir tarif, bir yapılış anlatma aşaması istiyor insanlar. O yüzden anlamamakla beraber saygı duyup yapıyorum istediğinizi. İki ölçekte bisküvili whey. Bisküvili olması önemli bu arada. Çünkü kurabiye yaptığımız için kurabiye tadını bozmayacak bir aroma olması lazım. Mesela kakaolu falan koysaydım eğer, çikolatalı koysaydım kakao da ekleyip böyle kurabiyeyi tamamen çikolatalı yapmam gerekirdi. Ama böyle buna gerek kalmıyor. Şimdi iki dolu ölçek koydum. Burada 120 gram yulaf çektim ben. Aslında bu buna çok olur muhtemelen ama yapacak bir şey yok. Ben yokken bu abimin evindeki hiçbir eşya o kadar kullanılmıyor ki. Yani 3 hafta önce bıraktığım yarım kabartma tozu ve yarım süt hala duruyor. 3 hafta önce. Neyse, erkek evi ne diyelim. Kıvamına göre ya süt ekleriz diyeceğim ama abimin sütü bozulmuştur. Aslında bitkisel süt de çok güzel oluyor ama. Yoğurdumuz var. Yoğurt ekleriz. Mesela bakın hani alternatifli tarif yapıyorum ben genelde. Hani koyduğum şeylerin aynısını koymak zorunda değilsiniz. Evinizde olan şeylere göre şekillendirebilirsiniz gayet. Karıştırması birazcık zor oluyor ama masam sallandığı için. Tezgahta yapsanız bu kadar zor olmaz. YouTube videolarımın birisinin altında, muhtemelen kek yaptığımız videonun altında ama ben bulamadım yorumu. Birisi yapmamı istediği tarifleri böyle sıralamıştı. Böyle 8-9 tane. Hatta Instagram'dan da yazmıştı. Ben onu görmüştüm ve SS almıştım. Ama galerimde 15.000 tane falan video fotoğraf olduğu için ben tekrardan o mesajları bulamadım. O yüzden ikinci video kafama göre oldu. Lütfen 3, 4, 5 artık hani kaç tane çekersek onlar için bu videonun altına yazın. Ben de çok araya zaman sokmadan onları çekmeye başlayayım. Hani kaybetmeden. Artık kendime mi mesaj atarım, abime mi atarım, bunu bunu yapacağız diye. Bilmiyorum, emin değilim. Ama bir şekilde onları tutmam lazım. Çünkü sizin fikirleriniz önemli. Şu an şöyle bir kıvamı var. Benim için gayet yeterli. Tam yanlışlıkla gramajlı yaptım.
Bunu bir 5-10 dakika dolaba atacağım, dinlenecek. O arada da çikolata keseceğiz. Senin aşkı çiçek, böcek, güneş, bulut sanmışsın. Çikolatanız da bitter çikolata ya da böyle şeker ilavesiz bir çikolata olursa daha iyi olur. Videoyu hiç kapatıp tekrar başlatmadım. Kaç dakika süreceğini de merak ediyorum yapılışını. Benim bacağıma böcek mi geldi, saç mı var? Böcek gelmemiş, sıkıntı yok. Çikolatam da şöyle. Yani 4 parça da olur aslında ama bunu ben bitirmezsem bu evde kimse yemez. O yüzden hepsini koyacağım. Bol çikolatalı olsun. Size tarif videosu çekme olayını bu arada o kadar çok sevdim ki. Tabii muhtemelen bunun farkında değilsiniz çünkü sadece bir tane tarif videosu çektim. Ama ikincisi için çok heyecanlıyım. Hatta yanımda pirinç unu falan da getirmiştim. Böyle pankek videosu çekecektim. Ama vaktimiz yokmuş. Bunu yapacağım. Bu pişerken abime yemek hazırlayacağım. Sonra yemek yiyip hemen evden çıkmamız gerekiyor. O yüzden o başka güne kaldı üzülerekten. Ama çekeceğim. O pankek videosu benim aklımda. Belki bir 20-25 kişi sordu. İlk Ocean'la anlaştığımdaki, story attığımdaki pankeklerimden. Bir şekilde benim pankeklerim çok kabarıyor ve pufuduk pufuduk çok güzel oluyor. İnsanlarınki kabarmıyormuş. Ben herkesinki benimki gibi oluyor sanıyordum. Bu arada hiç size bakarak konuşamıyorum, özür dilerim. Çünkü elimi keserim diye. Ben bir solak olduğum için bıçak şu an sol elimde. Size sağ gibi yansısa da. Ve sol elle bıçak kullanmak o kadar zor ki size anlatamam. Çikolatalarım da hazır. Bunu köşeye alıyorum. Bunu arkaya kaldırıyorum. Bu kaşığı bunun içine koyayım. Bu fıstık ezmemi de şuraya kaldırıyorum. Abimin evinde o kadar ürünler bitmiyor ki. Yılların fıstık ezmesi. Sadece ben geldiğimde yiyorum. Mesela bundan koysaydım ve çikolatalı protein tozu koysaydım, üstüne de çok azıcık kakao ekleseydim de çikolatalı böyle brownie'msi bir kurabiye elde ederdiniz. Bunu da böyle deneyebilirsiniz. Gayet yapılabilir yani. Hatta bir dahakine öyle yapabiliriz. 180 derecede fırını ısıtacağım. Sonra kaç dakika piştiğini yine videoda hesaplayacağız. Geçen videoda olduğu gibi. Ama masayı çekmem gerekiyor fırını açmam için. Aa yok, çekmem gerekmiyormuş. Şöyle yapsam olur. Çekmem gerekiyormuş ya. Uf. Yani yağlı kağıt bulamayacağım diye o kadar korktum ki. Ben aldım. Bitme ihtimali yok ama abim ben bunu kullanmıyorum deyip atmış da olabilirdi. Fark ettiyseniz videoyu kapatmama gerek kalmadı.
Çünkü birlikte şekillendirelim istiyorum. O aşamayı unutmuşum, özür dilerim. Fırınımı da ben koyana kadar ısınsın diye 250'ye aldım. Sonra düşüreceğiz derecesini. Ama bu durmazsa sinirlendim. Çikolatanın yarısını içine koyuyorum. Yarısını da üstüne koymak istiyorum çünkü. Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim çok iyi tarif. Şuna bir şans vermeyen çok şey kaybediyor. Kendi evimde yapsaydım dondurma kaşığıyla bunu şekillendirirdim ama malum abi evindeyiz. Şu iki köşeye bir koysam da rahatlasam. Heh, oh, oh çok şükür. Şöyle şöyle minnak minnak. Kıvamı bu arada tam oldu. Ben bunu daha katı yapmayı denedim. Daha cıvık yapmayı denedim. Katı yaptığımda tadı yine çok güzel oluyor ama yanında kahve olmadan yemesi çok zor oluyor. Cıvık yaptığınız zaman da çok yayılıyor. Bu sefer o doluluk, o tokluk hissini vermiyor. O yüzden tam kıvamı bence bu. Elimle alıp koyabileceğim kadar cıvık değil ama aşırı da bir katı değil gibi düşünebilirsiniz. Şöyle. Allah. Sen mükemmel bir şeysin. İkişer üçer parça kadar, yani çok da değil. Zaten bu çikolata çok böyle eriyip dağılmıyor. Damla çikolatası gibi böyle sabit kalıyor daha çok. O yüzden böyle daha çok seviyorum. Vaktim olsaydı abime şu an şu Instagram'da birkaç kere yaptığım fit lazanyadan yapacağım. Onun da tarifini çekmeyi çok isterdim ama acele etmem gerekiyor yetiştirmem için. Onu da eğer isterseniz bir sonraki videomuz olabilir. Ben videolarımı telefondan çekiyorum bu arada. İlk defa arka kameradan çekiyorum. Bütün video boyunca kendimi hiç görmedim. İnşallah kadraja sığmışımdır. Kameram şu an yamulmamıştır. Çekiyordur falan. Böyle sıkıntılar yaşamam. İnşallah. Şimdi bunları 180 derecede dakika hesaplayıp pişireceğim. Üçüncü kısmı attım. Kurabiyelerimiz sonunda pişti. Emin olmamakla beraber galiba 12 dakikada ya da 13 dakikada pişti. Siz bu kızarmaya ulaşana kadar pişirirseniz tatlı olur. Ben aynı zamanda lazanya yapmaya çalıştığım için çok koştur koştur oldu. Hem mutfağı toplamaya çalıştım hem lazanya yaptım. Onu da fırınladım bu arada. Tadım testi en sevdiğim. Gerçekten mükemmel. Bir şey yok, bir şey yok. Abi bir şey yok. Tadım testini de yaptığımıza göre Yamur Mutfakta serisinin ikinci videosu da başarılı bir şekilde tamamlandı. Beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için de fikirlerinizi bekliyorum. Ben ortalığı toplayıp kurabiye yemeye gidiyorum. Görüşürüz.